Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün birlikte Merkez Premium Yayınları'nın A Y T Coğrafya Konu Soru Fasiküllerine bakacağız. Öncelikle kaynağımız en olarak A dört kağıdından yarım parmak daha geniş, boy olaraksa bir parmak daha kısa. Hemen açalım. Arkadaşlar içerisinde on iki tane fasikül bulunuyor. Bunlar biyoçeşitlilik, ekosistem madde döngüleriyle başlayıp küresel ve bölgesel örgütler, jeopolitik konum ile bitiyor. Fasikülleri bu şekilde kopartarak da kullanabilirsiniz. Arkadaşlar ilk olarak bu şekilde tanımlar, özet halinde konu anlatımları ve uyarılar bulunuyor. Bolca etkinliğe de yer verilmiş. Konu anlatımları görsel olarak da oldukça desteklenmiş. Burada konuyu iyice öğrendikten sonra Ö S Y M çıkmış sorular bölümüne geçiyorsunuz. Diğer fasiküllerde de düzen aynen bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Her fasikülün başında bu şekilde kare kodları verilmiş. Bu kare kodları okutarak hem konu anlatımlarına, hem soruların çözümlerine, hem de etkinliklerin çözümlerine ulaşabilirsiniz. İncelememiz bu şekildeydi arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşçakalın.